Hazır mısınız? Girişi yapıyorum. YouTube için. Çünkü Musti benim hep girişi yapmamı istiyordu. Tamam. Alan Beylikdüzüsü altyapı sunmuyor bile. Hazırız kaptan. O zaman selamlar efendim. Merhaba benim minik YouTube izleyicilerim. Five Nights at Freddy's'in ikinci gecesini oynuyoruz. Bunda ölürsem sıfırlanıyor mu? İkinci geceye tekrar mı başlıyorum? Melisa Melisa Asimuse Mimata. O ne demek bilmiyorum. Bir de bana sesli söylettin. Çok dahil olamam. Ben buradayım, iş başındayım. Tamamdır. Sıkıntı yok. Hi YouTube. Hi YouTube. Şarkı. Büyü yaptırdım maalesef. Ha, merhaba YouTube. Bir şey söyleyeceğim. İkinci gece ölürsem sıfırdan mı başlıyor oyun? Yoksa ikinci geceyi tekrar mı oynuyorum? Evet, sıfırlanıyor. Tamam. Allah! Ben hiç istemiyorum. Ben böyle oyunları sevmiyorum ya. Hadi bakalım. <laughs> Tamam. Bir dakika, nasıldı? Şeylerini, kontrollerini unuttum. Nasıldı? Ha, Shift CTRL'ydi. Tamam. Hoş geldin CC Yusuf. <clears throat> Yayını Can Çetek'ten çıkarmayı unuttum. Dur. Nasıl ama? İyiyim. Değilim. Korku oyunu oynuyorum. <laughs> Oğlum gece 2'den <clears throat> sonra gelmiyorlar mıydı? Aa yok, ikinci geceden devam ediyormuş. Bir dakika. <laughs> Tamam, bunda direkt geliyorlarmış. Ayrıca sıfırlanmıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Ayak sesi geliyor. Salladım zaten, bilmiyordum. Ya bir ses geliyor. Aha geldi. Geldi. Chica çok erken geliyor.
Öldük. Ya ne alaka ya, ne alaka? Git artık git. Git artık git git hayatımdan git. Allah Allah. Duyamıyorum ben, nefes sesi falan duyamıyorum. Amacımız şu, yaratıklar geliyor. Nefes sesi duyduğumuz zaman kapıyı kapatmamız gerekiyor. <clears throat> Abi odanın içinde biri koşturuyor, duyuyorum ya. Ya aşk olsun ya. Böyle demem beni daha çok üzdü bu arada. Anlamıyorum ki nefes sesi geliyor mu? Abi biz daha ikinci geceye geçemiyoruz. Konuşamadım. Ay feneri açınca saldırmaları da çok ironik bu arada yani.
Hepsinin yerleştirmesi.
Galiba oyun bu gerizekalı deyip yaratıkları <laughs> göndermiyor şu anda. Ulan sikeyim, o ses neydi öyle? Aa, Chica geldi. Evet, ses geliyor. Ya kim koşturuyor amına kodumun odasında? Dön. Ama sesi çok az geliyor ya. Bana bak, sıkıldım bu oyundan ha. Bir şey söyleyeceğim. Aa! Allah kahretsin. Dur, yanlışlıkla kapattım da. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Birincisi kulaklığımın şarjı bitiyor. Kulaklığıma uyarı geliyor. Bir bataryasını değiştireyim. Oyunun sesi hiç gelmiyor. Heh. Merhaba yayıncı, hoş geldin.
Odada koşturan kimse onu bulup ümüğünü sıkacağım ha. Five Nights at Freddy's'in dördüncü oyunu oynuyorum. Çok hızlı geldi bu sefer ya. 10 üzerinden 4 veririm. Öleceğiz. Oğlum bu niye gitmiyor? Bu Chica gerizekalı mı ya? Tamam, bir daha deneyelim. Bu gece o gece. Sırayla gidiyorum. Ses yok eminim. Tamam. Ben yakalamayacağım.
Yok, sıkıldım çünkü o yüzden. Poppy Playtime 4 yok bugün. Yanlış yazıyor.
Az önce gerçekten geldi bu arada. Yine geldi Chica, yine yakalayamadı beni. Tamam, kazandık bunu. Bitti. Bu kadar ya. Buna koyayım. <laughs> Bu gece o gece, evet. 3 days until the party. Ağlıyoruz. He left without you. Sensiz yani bizi burada terk edip ayrılmış partiden. O, senin buradan nefret ettiğini biliyor. Diyor ki kapının hemen yanındasın. Eğer koşarsan yaparsın diyor. Diyor ki acele et, kapıdan geç diyor. Diyor ki çok geç, diğer yola doğru hızlıca koş ve birini bul yardım edebilecek. Onun eğer diyor seni yakalarsa ne yapacağını biliyorsun diyor. Yedim. 3-4 defa yedim.
Diyor ki eğer onları geçersen yardım bulabilirsin, güçlü olmalısın diyor. Evet, güçlü değilmişiz. Ağlıyoruz. Yarın yeni bir gün. Hadi bakalım. Makodumun çocuğu. Gelmiş ki evimize kadar gelmiş ya. Ben sola koşturdu zannettim. Tamam, her bir geceyi geçince oyunu atlıyoruz. O yüzden bundan çıkıyorum.